Merhaba arkadaşlar. Evet, daha önceki konuşmacı arkadaşları da dinledim. Ee, huyum kurusun diyeyim maalesef. Şimdi ben e, hangi etkinlik olursa olsun, spor da olsun, böyle konuşmalar da olsun, mutlaka heyecan yaşıyorum. Mustafa Bey'i kıskandım açıkçası. Maşallah. İşte bu heyecan maalesef arkadaşlar ilk başta yaşıyorum, sonrasında atıyoruz. Ee, bu heyecanla gibi bir anımı anlatarak başlayayım ben söyleşime. Hatta iki anımı diyeyim ben. Eğitim döneminde ben pek de çalışmayı seven birisi değildim. Yani askeri okul dışında. Askeri okulda e, o zaman çalışmaya başladık. Yani ilk orta ve lise eğitim ben hiç ders çalışmadan bitirdim. Nasıl olduysa bir gün İnkılap tarihinde bir ders çalışmaya niyetlendik. Çünkü öğretmen e, o gün beni kaldıracak, sözlü notu verecek. E, çalışma ihtiyacı duyduk, çalıştık. Hazır hissediyorum kendimi sözde. E sıra bana geldi, bu heyecan yine beni yakaladı. Kalkıyorum, güzel, e, hızlı hızlı anlatıyorum böyle o heyecanın eşliğinde. Ya Kemal Atatürk diyeceğim yerde, bir gün önce de Kemal Sunal'ın filmi vardı. Orada Kemal Sunal dedik. Pot kırdık. E, bütün sınıfa maalesef böyle bir şekilde rencide olmuştuk. Yine bu şekilde böyle bir konuşma etkinliği. Ee, üniversitenin adını şu an bakın unuttum. Bakar mısınız? İstanbul'da. Ee, H ile başlayan Haliç, Haliç. Haliç Üniversitesi'nde bir etkinliğe davet edildik bu şekilde. Orada da aynı şekilde konuşuyorum. Ya ağzımdan Haliç Üniversitesi diyeceğim mi? Hacettepe Üniversitesi çıktı. Bakalım burada da böyle bir pot kıracağız mı? Şu sıralar en çok tarihle ilgili pot kırıyorum. Bu milenyuma geçtik geçeli tarihleri karıştırıyorum. bin dokuz yüzlü yıllarla iki binli yılları ifade ederken genelde mesela bin dokuz yüz doksan sekiz diyeceğime iki bin on sekiz dediğim çok oluyor. Böyle bir durumda karşı karşıya kalırsak beni anlayışla karşılayacağınıza inanıyorum. Evet, satranç başarısıyla ilgili buraya geldik. Satranç başarımızı sizlere anlatmaya çalışacağız. Ama tabii Sağlam olan halimle o zamanlarla ilgili de örnekler vermek zorunda kalacağım. Satranç benim hayatıma nasıl girdi? Ben bin dokuz yüz seksenli yılları, seksen altı yıllarıydı arkadaşlar. Tekvando sporuna başladım. O zamanlar beyaz kuşağım. İki aylık, üç aylık bir sporcuyum. Ya bir aylık bir sporcu arkadaş, o da beyaz kuşak. Müdüriyette hocamızın odasında gördüm bunu. Kıskandım. Ya bu adam nasıl olur da hocamızın odasına girer? Biz giremiyoruz. Bir aidat ödeyeceğimiz zaman giriyoruz. Tesadüf işte aidat ödeyeceğim zaman odada gördüm. Aidat öderken masaya yaklaştığımda fark ettim hocayla satranç oynuyor. Hiç bilmediğim bir branş, satranç. Derken arkadaşlarına rica ettim, bunu öğrendim. Öğrendiğim neydi? Taşların hareketi. At böyle gider, fil böyle gider. İşte piyon, vezir, şah bu şekilde gider. Bildiğimiz buydu. Sonra hocama tabii e, dedim hocam ben de satranç biliyorum. Öyle mi? Gel bakalım. Müdüriyete girdik. Bu onuru yaşadık. Mutluyuz, gururluyuz. Hocamızın odasına girmek bizim için bir başarı. Ve hocam da tabii basit bir insan değil. Türkiye tekvando tarihinde ilk Avrupa şampiyonu kişi kendisi. İlk altın madalya almış Avrupa şampiyonu Murat Güldü kendisi. Oturduk. Arkadaş dört hamlede oyun bitti. Hocamın kahkahasının karşısında ben kıpkırmızı kaldım. Çoban matı denilen şeyi bilmiyorum. Dört hamlede bitti oyun. Tabii ondan sonra da satranç benden uzaklaştı. Sadece taşların hareketi aklımda. Çok nadir oynamıştım. Bu piyonları rastgele veriyorum. Piyonlar bana sıkıntı oluyor. Diğer taşları rahat rahat hareket ettirmek için bana bir sıkıntı. At, fil e, oynatamıyorum bu sefer. Hemen piyonları veriyordum. O sıralar tabii şunu da duydum. Dediler ki satrancı Arabistan'da e, develerin üstünde oynarlarmış. Kendi kendime düşünüyorum. Yahu devenin üstünde insan zor durur. Bir satranç takımı nasıl durur? Ve işte bin dokuz yüz doksan sekiz yirmi beş Eylül'de Van İli Gevaş ilçesinde görev yaptığım sıralarda terörle mücadelede el bombasının, tuzaklarında kullanılan el bombasının infilak etmesi sonucu maalesef yaralandık. Uzun yıllar tedavi gördük. Ve Ankara'da Bilkent'te Türk Silahlı Kuvvetleri'nin inşa etmiş olduğu El Ele Vakfı'nın aracılığıyla Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon ve Bakım Merkezi Başkanlığı açıldı. Orada e, benim gibi gazi arkadaşları rehabilite ediyorlar. Gittik baktık, görme engelliler için herhangi bir etkinlik yok. Herhangi bir rehabilite edilecek bir e, kaynak mevcut değil. Benim gibi bir gazi arkadaşla araştırma yaptık. E, bunun için işin uzmanı kimdir? E, bu engele sahip olan dernekler. Altı noktayla irtibata geçtik. İşte baston eğitimi, bilgisayar eğitimi, e, braille alfabe eğitimi e, ve sportif faaliyetlerin e, mevcut olduğunu öğrendik. Sağ olsunlar komutanlarımız da, eşlerimize, paşa eşlerine falan bunları sık sık bizi ziyaret ederlerdi. Halimizi hatırımızı sorarlar. Ricada bulunduk. Biz görme engelliler için de kurslar açıldı. Ama nedir? Bilgisayar, on parmak eğitim. E, Braille alfabe yine on parmak sağlam olması lazım. Bende sağlam bir parmak yok. Baston bir iki denedim. Sağa sola salladığımda elimden pırtıp gidiyor. E, bir golbol sporu var arkadaşlar. O da toplar, e, yani bir top böyle karşılıklı yuvarlanıyor. Kaleler var, üçer kişili. İçinde zil var. O sese göre e, topu kurtarıyorsun. Üçerli takım halinde. E, bu da bana göre değil çünkü işitme engelim de mevcut. Topun nereden geldiğini de bilmiyorum. E, bilgisayar sağlam halimdeki mesela hiç anlam veremediğim beş rakamın üstündeki o nokta, e, F klavyede A ve K üzerinde, şimdi Q klavyede tabii e, F ve e, J harflerin üzerinde kabartma bir nokta. Dedim yahu Allah Allah, bunlar fabrikadan sürekli böyle mi çıkar? Meğer görme engeller için bir e, kılavuz e, tuşlarmış onlar. Onu öğrendik o zaman. Bilgisayar peki nasıl olacak şimdi? Bilgisayar paşa işleri benim kullanmamı çok istiyorlar. Dış dünyayla bağlantımı çok güzel bir şekilde sağlayacak bir kaynak. Arkadaşlarım, diğer görme engelli gazi arkadaşlarımın parmakları sağlam. E kursa oturduk. Öğretmen anlatıyor arkadaşlara. Bana geldi. İşte İbrahim Bey, ben size nasıl yardımcı olayım bilemiyorum dedi. Ben hocayı dinlemedim. Şöyle bir klavyenin üstünde elimi gezdirdim. Çünkü mesleğimde jandarmaydı, ifade alıyoruz ya, daktilo kullandığımız için iyi kötü klavyeyi biliyoruz. Benden önce işte Mustafa abimizin yaptığı konuşma, orada e, çözüm üretme.
Öyle bir şey uyguladım. Nasıl öğrenebilirim klavyeyi kendi kendime? Space tuşu, yani boşluk, aralık tuşu. Yanımda refakatçi bir asker arkadaş vardı. Space'in sol köşesinden yukarı çıktım. Bunun hangi harf? C harfi. Tamam. Onun yanı sol tarafı X, Z, Q klavye için konuşuyorum bunu. Bütün harflerin yerini ezberledim ben. Ve F ve J klavye, e, harflerin üstündeki noktaları da e, şu sağ işaret parmağım zaten bir orada doku hissi var. Onunla da fark edebiliyorum. Yani uzun dikdörtgen dediğimiz klavyedeki bölme ezberledim. Sağ taraf işte yön tuşları, yukarıdaki tuşlar derken e, numaratörü de ezberledik. Hepsini ezberledik. Allah'a şükür tek parmakla şu an bilgisayarı kullanıyorum. İnternete giriş yapabiliyorum. Arkadaşlarımla görüşüyorum ki bunu da ileride yine anlatacağım. Satranç eğitimi de veriliyor. Kapatma tahta var arkadaşlar. Siyah kareler için düz bir şekilde. Pardon. Önümde bir şey olduğunu bilmiyordum. Bana haberdar edilmedim. Tamam mıyız? Heh. Ee, beyaz karelerde çukur şeklinde ve bu karelerin içinde de e, yuvalar var. Taşların altında da böyle perçinleme yapılmış. O yuvalara oturtturuyorlar. Beş gazi arkadaşız. Onlar hepsinin elleri sağlam. Sadece engel gözlerinde. Oturduk. Öğretmen şimdi anlatıyor. Anlatırken e, taşları söylediği yerlere notasyon dediğimiz arkadaşlar satrançta notasyon vardır. O notasyona göre biz taşlara yön veriyoruz. Ama şimdi malum e, hepiniz mutlaka görmüştür satranç tahtasını ve taşlarını. on altı beyazın on altı siyahın taşı var. Toplam otuz iki taş, altmış dört karenin üstünde otuz iki taş mevcut. E, taşın birini yuvadan çıkartıp e, bir başka yuvaya götürmek benim için imkansız bir halde. Yapamıyorum yani. Bir elle kontrol edeceksin, diğer elle de götürecek taşı bulmak lazım. Maalesef kendimi kontrol edemedim. Bir öfke, başarısızlığın e, içime doldurmuş olduğu bir öfke, taşı fırlatıp attım şöyle elimden. Öğretmen, yani kursu bize veren öğretmen, ne oldu İbrahim dedi. Hocam yapamıyorum, olmuyor dedim.
<laughs> İşte insanı etkileyen bir durum oldu beni orada hocamın. Hani bir başkası söylese hiç inanmayacaksınız. Bu, bu söz nedir ki? Basit gelecek. Demek ki işin uzmanından o sözü duyunca dedi ki göreceksin bunların içinde en iyi sen olacaksın. Arkadaşın içinde bunu söyledi bana. Ya nasıl olabilir ki bu adamlar elleriyle kullanıyor, tahtayı geziyorlar. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Anlatıyor öğretmen o sırada. Ben de elimi arkadaşlar bu şekilde bağlamışım, arkaya yaslanmışım. Ta orayı terk edip gitmedik, masayı, e, odayı terk edip gitmedik. Masada oturuyorum. Arkadaşlara soru yöneltti. Şah dedi, kendi karesi dahil. Şah kendi karesi dahil. Kaç kareye gider? Arkadaşlar parmaklarıyla hesaplarken daha ben hemen zihinden karşımda bir satranç tahtası oluşturdum, bir pano. O panoda sanki E dört karesindeki şahı hesapladım, kaç kere gider. Hızlı bir şekilde dokuz kare dedim. Yani ben o ana kadar derse dahil değildim. İşte orada arkadaşlar devenin üstünde Arapların nasıl satranç oynadığını da öğrenmiş oldum. Yani körleme satranç, zihinden satranç oyunu. Gördün mü dedi hoca. Başardın işte. Ve bu işte bu söz beni e, satranca daha yakın kıldı. Bırakmadım. Dersleri hep zihinden dinledim. Arkadaşlar ellerini kullanırken ben hep zihinden, tahta karşımda, hamleler böyle e, zihinden kontrol ediyorum. Derken e, tabii ilk kursumuzda öğretmen sadece taşların hareketini ve tahtada nasıl hareket edeceğini anlatıyor. Kursumuz üç ay kadar sürdü. Bitti. Evde, bilgisayarda satranç oynuyorum. Sürekli yeniliyorum. Bilgisayara karşı oynuyorum. Ve iki bin dokuz yılında Maraş'ta bir Görme Engelliler Türkiye Şampiyonası yapılacak. Davet edildim. Ya ben ne yapabilirim, ne edebilirim, hiçbir şey bilmiyorum ki. Derken Kasparov, dünya şampiyonu. Bunun bilgisayara karşı oynamış olduğu partiler mevcut. Altı parti, altı roundluk bir parti. Arkadaşlar, düşünün, bir roundda diyelim elli hamle yapılmış. elli beyazın, elli siyahın. Biz bunu kırka indirelim ortalama altı parti için. kırkar hamleden olduğunu düşünün. iki yüz kaç hamle yapıyor? Bir altı ile kırkı çarparsak iki yüz kırk mı yapıyor? Değil mi? Ee, iki yüz kırk hamle.
Ee, toplasak iki yüz, dört yüz seksen toplamda, çünkü beyaz ve siyahın kırkar hamlelerinin olduğunu düşünün. Altı partinin hamlesini kafamda ezberledim. Bir parti e, işte birinci hamleden son hamleye kadar hepsini ezberledim. O şekilde gittim. Yani Kasparov oynamışsa e, doğru oynamıştır. Ama hamlenin mantığını bilmiyorum. Ne için oynamış bilmiyorum. Hiçbir eğitim almadım. Sadece bilgisayara karşı oynadım. Eğitimle gittim. O turnuvada ilk katıldığım turnuva, ilk ona girdim. Dokuzuncu oldum. Ama orada duyduğumuz bir şey oldu. Aynı zamanda milli takım antrenörü, benim gibi milli takım e, sporcuları, o zamanın sporcuları, ben o zaman milli takımda değilim tabii. Onlara diyor ki işte Fransız'da böyle yaptın, şu hatayı yaptın, yok İngiliz açışında şu oldu, yok Sicilya'da bu oldu. Allah Allah, İngiliz ne, Fransız ne, İtalyan ne, ben bunları bilmiyorum. Meğer onlar da açılış isimleriymiş. Satrancın ustalarıyla tanıştım. Dedim ben satrancı ilerletmem lazım o zaman. Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece hareketlerini biliyorum taşların. Grandmaster satrançta en yüksek seviyede olan isimler. Ünvanlar bunlar. FIDE Master, Intermaster, Grandmaster bu şekilde gider arkadaşlar. Önce Intermaster'la tanıştım. Türkmenistan milli takım sporcusu. Bizim Adana'ya bir turnuvaya gelmişler. Kendilerine rica ettim. Yani bir bahane evimize davet ettik. Ee, bir şeyler öğrenebilir miyim acaba diye. Bunlar Mersin'den çıkmışlar gelmişler. Körleme benimle satranç oynuyor bu arkadaş, Intermaster. Çok basit bir şekilde tabii beni yendi. Bana dedi ki İbrahim abi dedi, açılışta eksiksin. E ne yapacağız? Keşke Mersin'de olsaydın sana bir şeyler öğretirdik. Sorun değil hocam dedim, ben gelirim. Arkadaşlar bunu öğrenmek için sağ olsun eşim de fedakarlık yaptı. Kendi aracımızda git gel e, o yolu kat ettik. Yani bir şeyler öğrenmek istiyorum çünkü satrancı öğrenmek istiyorum. Eğitimi çok pahalı bir spor satranç. Gittim ondan bir şeyler öğrendim. Derken bir Grandmaster'la tanıştık. Ondan bir şeyler öğrendik. Satrancın mantığını anlamaya başladım. Eyvah, bir dakika, bu kadar çabuk mu geçiyormuş zaman? Eğitim aldık. iki bin on üç yılında benim işte tekvandodayken başarmak istediğim şeyi satrançta nasip oldu. iki bin on üç yılında Türkiye şampiyon oldum. Milli takımı temsil ettim. O milli takımı formasını giymek, bu duyguyu yaşamak e, beni inanın çok mutlu etti. Ama zaman bakın <laughs> bu kadar çabuk geçeceğini hiç tahmin etmedim. Ben dinleyici olarak olurken dinlediğimde on sekiz dakikada ben ne konuşabilirim diyordum ama maalesef e, hiç yetmiyormuş burada. Daha konuşacak çok şeyim vardı. Herhalde olmayacak, yetmeyecek. E, ama hayatın bir satranç olduğunu ben satrancın mantığını anlayınca anladım arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Hayat bir satrançtır.